Vajinal akıntı kadınların e, hani bir nevi e, belası diyebilirim. Hani şöyle ki, özellikle toplumumuzdaki hanımlarda şöyle bir algı var. E, işte vajina bölgemde ya da e, işte çamaşırımda hiç ıslaklık olmasın, hiç akıntı olmasın, akıntı kötüdür, akıntı enfeksiyondur. Hayır, aslında bu doğru bir e, yaklaşım değil. Kadınlarda akıntı olmalı. Hele ki üreme çağındaki kadınlarda e, adet bittikten sonra yumurta akı gibi e, uzayan, yumurtlamadan sonra yani menstrual siklusun ikinci evresinde bu krem gibi olan e, kokusuz, opak renkli, çamaşırda biraz bekleyince hafif e, sarı renkli bir akıntı e, istediğimiz ve beklediğimiz bir durumdur aslında. Ve bunu e, tamamen ortadan kaldırmak için yapılan tüm girişimler, vajinal duşlar, günlük petler, ondan sonra işte oraya uygulanan solüsyonlar, duş jelleri, sabunlar, işte kimyasallar, aksine bu doğal olan vajinal akıntının müsebbibi olan faydalı mikroorganizmalar laktobasillerdir. Laktobasillerin azalmasını sağlar ve bu sefer patojen olan mikroorganizmalar, fırsatçı patojenler ki hani başta işte kandida mantar yani ve gardnerella enfeksiyon, bakteriyel enfeksiyon ön plana çıkar. Mevcut fizyolojik akıntının üzerine bu sefer işte kaşıntılı, işte peynir kırığı gibi işte kötü kokulu, yeşil renkli, sarı renkli bol miktarda hani baş edilemeyen akıntılar ortaya çıkar. Dolayısıyla fizyolojik olanla fizyolojik olmayanı e, ayırt etmek lazım. yüzde yüz hani kuruluk e, menopozal dönemde olur. Dolayısıyla fizyolojik olan akıntıyı hani bir miktarda e, kabullenmek gerek diye düşünüyorum. Sağlıklı bir durumdur çünkü.